Bir yandan kesiyorlar,
Koca Çınar devrildi.
bir yandan taşıyorlar. Tüm uğraşları yanan ormanın eski günlerine dönmesi için.
Biz burada işte temizlik, ondan sonra gene geri yeşertmek için, fidanlandırmak için çalışma yapıyoruz.
Burası Adana'nın Kozan ilçesi. Geçtiğimiz Ağustos ayında çıkan yangında bin sekiz yüz hektarlık alan kül olmuştu. Yanan o alanların yeniden orman halini alması için başlatılan çalışmalar hız kesmeden devam ediyor.
Buradaki ağaçlarımız hayatiyetini kaybetmiş, artık kurumuş ağaçlar. Bunların tekrar yeniden kesilip tekrar tohum yoluyla ya da halk tabiriyle söylemek gerekirse teraslar yaparak e, fidan dikim yastıklarını hazırlayıp fidanları dikme hazırlığımız başladı. Ve yirmi üç Ağustos iki bin yirmiden bu yana kadar sahamızın yüzde seksen ile yüzde seksen beş civarındaki yanan ağaçları sahadan çıkardık. Bu çıkardığımız sahaların bir kısmına da bu sene içerisinde tohumlarımızı atıp yüzde altmış civarındaki bir alanı yeniden tohum atmak suretiyle ormanlaştırmaya çalışıyoruz.